İsli bu sesi, ağ tadında dokunaklı melodileri ve gizemli güzelliği klasik pop'un en büyük ustalarından. 70'li yılların içimizi burkan şarkılarıyla gitarlı kızı. Halk ozanlarının dizelerini şarkılara seren, şiiri notalarla bezeyen müziğin yorumcusu. Anılarımızın arasından sıyrılıp gelen bu duygu ses, şimdi de geçen günlere, hayata beyhude deyip uğurlarken geleceğe dönük doğru ve iyi örnekler vermeye devam ediyor. Ve ne olursa olsun çizgisinden asla taviz vermediği gibi dimdik ayakta duruyor. Ve onun farklılığını, kör düğümünü çözmek ise yine biz sevenlerine kalıyor. Şarkılarıyla bizi ağlatsa, varlığıyla yüzümüzü güldüren sevgili Hümeyra bugünkü konuğum. Hoş geldiniz.
O kadar hüzünlendim, o kadar etkilendim ki bu bütün söylediklerinizden ne diyeceğimi şaşırdım şimdi.
Sağ olun. Şimdi sizin şarkıcılığınızdan başlayacağım tabii ki.
Hı.
Başka yönlerinizi de açacağım ilerleyen dakikalarda ama önce müzikle başlayalım.
Tabii.
Siz demişsiniz ki ben tesadüfen şarkıcı oldum. Hatta okuldayken en kötü dersiniz müzikmiş ve İstiklal Marşı'nı bile söylemekte güçlük.
Evet. Arkadaşım söylerdi arkadan, ben playback yapardım <laughs> önden, o kadar kötüydüm.
Peki nasıl oldu sonra müziğe başladınız?
İngiltere'de okurken, liseyi okurken bütün arkadaşlarım gitar çalıyordu, işte bir şarkılar söylüyorlardı filan. Ben de istemedim, çok eğlenceliydi çünkü sokaklarda şarkı söyleniyordu. Ben de hep aralarına karışıp şarkı söylemeye çalışıp geceliğin de evde iki akor öğreneyim diye ilk hevesim orada başladı. Sonra yıllar sonra İstanbul'a gelip de çalışmaya başladığımda bir plak firmasında kapakları çiziyordum. O ara kendi kendime bir beste yapmıştım. Güzelliğin on para etmez. Kimseleri de dinletmiyordum bunu. Rahmetli annem dahi duymamıştı bunu yani. Şeyin kapağın kurumasını bekliyordum. Üstüne başka bir renk atacaktım. Patron geçiyormuş kapıdan. Duymuş, içeri girdi, dedi hangi plağı dinliyorsun dedi. Plak değil efendim, ben söylüyorum. Tamam, yarım plak olsun dedi.
Aa, çok hoş.
Ertesi günü elim ayağım zangır zangır. Üst katta stüdyomuz vardı, Stüdyo Hayri. Emin Fındıkoğlu düzenlemesini yaptı. Öyle apar topar bir hafta içinde. Hoşuma da gitti, herkes benden ilgileniyor. Söyle bakalım dediler. Söyledim o stüdyonun içinde ve birdenbire bir 15 gün içinde öyle bir şöhret oldum ve fark etmeden, yani onu ben çocuk oyuncağı gibi alıyordum. Ondan sonra iş başladı. Ondan sonra asıl balyozu kafama yedikten
Evet, siz diyorsunuz ki ben evet şarkıcılığa girdikten sonra başladım ve öğrendim.
sonra işin ciddiyetini anladım. Ondan sonra oturup çalışmam gerektiğini ve çok ciddi bir mesleğe adım attığımı hissettim. Ondan sonrası çok zordu. Yani ilk böyle çocuk oyuncağı gibi başladı.
Peki sizin hep o gitarınız vardı. Biz sizi o gitarla tanıdık, o gitarla sevdik ve benimsedik. Ama sizin gitara olan aşkınız Bolivyalı Rodrigo'ya olan aşkınızla <laughs> başlamış.
Siz her şeyi biliyorsunuz. Evet.
Biraz onu anlatır mısınız?
O da çok küçüktüm onda. İlkokul 4-5 gibi. Annemin bir sefir arkadaşı vardı. Onun oğlu Rodrigo. Çok yakışıklı bir çocuktu. Çok da güzel gitar çalıyordu. Kuzinlerin filan hep birlikte oturur onu dinlerdik. Ve ben içten içe müthiş bir tutkuyla aşıktım ona. Hiçbir zaman söyleyemedim çünkü çok büyüktü benden. Şimdi düşünüyorum da aslında o kadar da büyük değilmiş ama o zaman yaş farkı çok oluyor.
Tabii.
Ayrıca o kuzinimi beğeniyordu, beni beğenmiyordu. <laughs> Ben böyle bir müthiş bir tutkuyla platonik bir aşk.
Platonik bir aşk.
Ve onun şeyiyle de ilk gitara sempatim oradan başladı. Sonra yıllar sonra ben hatta şöhret olduktan sonra Paris'te bir gün sokakta yürürken ben bu adamı bir yerden tanıyorum dedim. Ondan sonra hiç utanmadım da gittim, dedim ki sizi tanıyorum, siz Rodrigo musunuz? Hoca evet dedi. Ben dedim Hümeyra. Müthiş bir karşılaşma oldu. Çok hoş.
İnanamamıştır herhalde.
Evet, sonra dedim ki işte sizin yüzünüzden bakın şarkıcı oldum ben, sanatçı oldum, ben de gitar çalıyorum dedim ama hiçbir zaman onunki kadar çalamadım. Hala da çalamıyorum.
Yani Rodrigo'ya biz de Türk halkı olarak <laughs> müteşekkiriz bu arada.
<laughs> Evet.
Sizi müzik dünyasına kazandırdığı için. Kördüğüm, Güzelliğin On Para Etmez, Yalan Dünya, Sessiz Gemi, Anlatamıyorum ve Yaş 35. Çoğumuzun anıları canlanır bu parçalarla. Ben merak ediyorum, siz eski şarkılarınızı dinlediğiniz zaman sizde nasıl duygular canlanıyor?
Genellikle dinlemem eski şarkılarımı. Fakat oldu da dinlersem mutlaka o anda yaşadığım günler gelir aklıma. Benim için her şarkının kimsenin bilmediği, sadece benim bildiğim hikayesi vardır. Kör Düğüm'ünde, Yaş 35'inde, Sessiz Gemi'ninde hepsinin bana göre bir hikayesi var. Ya o devirde yaşadığım bir aşkla ilgilidir veyahut keyifsiz bir dönemimdir veya çok hoş bir dönemimdir. Bir seyahat olabilir bu. Hepsinin kendi içinde bir hikayesi var. Ben sadece onu düşünüyorum. Yani herkes, eminim herkes de onu düşünüyordur. Şimdi bir şarkının hikayesini yapmaya kalksak, diyelim ki Kör Düğüm'ün, o devirlerde herkes için bir ayrı hikayesi var. Bana anlatılanlardan ben yola çıkıyorum. Nitekim bir tanesinin anlattığı, mesela üniversitedelermiş, nişanlıymışlar, kavga etmişler, ayrılmışlar.
Kadın trene binmiş. Giderken adam benim plağımı sallayarak gelmiş. Bu demiş ayrılık hediyesi sana demiş. İki göz iki çeşme ayrılmışlar. Kadın İstanbul'a gelmiş. Plağı dinlemiş, derhal telefon etmiş. Ben senden ayrılamayacağım demiş. <laughs> Ben kadını gördüğümde torunu vardı. Şimdi yani hoş hoş hikayeleri var herkesin kendine göre şarkılarla ilgili.
Ne hoş. Bir de özellikle sizin şarkılarınız çok kalbin derinliklerine hitap eden parçalar.
Ben zaten yüreğinde hissetmediğim bir şey yapamadığım için beni de dinleyenler eğer bir şekilde etkileyebiliyorsam onları mutlaka ortak bir yanımız vardır demek. Yani o yakalamışız demek.
Bir de şarkılarınızda özellikle şiirlere yer veriyorsunuz söz olarak.
Evet, evet,
Bunun da özelliği var mı? Yani siz şiirleri müziğe anlatan, o şekilde okuyan bir sanatçı olarak tanınıyorsunuz.
evet. Ben ilk bu şarkı serüvenine açıkçası rahmetli Aşık Veysel'in dizeleriyle başladım. Çok etkilendim o aşıktan. İlk duyduğum onun meşhur dizesi Güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olmasa. Bana çok doğru geldi bu sözler. Kendim de asla söz yazmaya yeltenmediğim için işi yani o açıdan garantiye aldım açıkçası. Yani büyük şairlerin aman efendim gelirken giderken telefonken gibi rezil şeyler yazıyorum.
Siz şiir yazmıyor musunuz?
Feci feci hiç istidadım yok o işe. Daha ileriki yıllarda daha çağdaş şairlerle de haşır neşir oldum. Bu son planda da özellikle Mehmet Teoman'la, Yıldırım Türker'le çalıştım. Bu ortak şeyler, yani ben kelimelere ve sözlere çok ehemmiyet veriyorum. Bence biz konuşa konuşa birbirimize kelimeleri aktardıkça anlaşabileceğiz.
Ve şarkıların mesaj vermesi çok önemli.
Yani ben susayım, biraz öyle, biraz öyle. Yalnız bütün bu mesajlar kendi içimden çıkıyor benim. Yani kendimle ilintili olmayan hiçbir şey söyleyemiyorum açıkçası.
O yüzden de çok usta bir yorumcu olarak tanınıyorsunuz diyebiliriz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Peki şimdi eminim defalarca size bu soru sorulmuştur ama çok merak edildiği için ben de sormak durumundayım.
Buyurun.
Neden müziğe 7 yıl ara verdiniz?
İnsan bazen şarkı söylemek değil de şarkı dinlemek istiyor. Ben bu 7 yıl şarkı dinledim diyelim. Biraz kendi kendime pilimi doldurmak için biraz susmak istedim. Her zaman insanın söyleyecek bir şey yoktur. Sırf konuşmuş olmak için konuşmaktan da yana değilim. Yani kelimeleri kullanalım ama bu 7 yıl yaşamam gerekiyordu bir takım şeyleri, bir takım şeyleri görmem gerekiyordu, hissetmem gerekiyordu diyelim. O ara çok yoğunlukta bir tiyatro çalışmam vardı. Şehir tiyatrosundayım biliyorsunuz. Sırf yapmış olmak için inanmadığım, sevmediğim projelere girmek istemedim. Aslında çıktı proje de yapmak istemedim.
Bir anlamda kendinizi çekip doldurmak, ileriye dönük hazırlamak.
Ben buna inanıyorum yani bundan sonra da bir iki sene, 3 sene
Ama bundan sonraki albümleriniz için ne olur? 7-8 sene falan beklemeyin.
hiç belli olmaz, garanti veremiyorum ona.
Peki bu albüme dönüyorum. Beyhude albümü, son albümünüz.
Hı hı.
Kimileri bu albüm için biraz karamsar bir hava var diyor.
Hı hı.
Bir ağıt lezzeti var ve biraz da isyan var.
Hı hı. Hı hı.
Merak ediyorum, bu hüzün, bu isyan neye karşı?
Valla ben gülünecek bir şey görmüyorum şu anda memlekette. <laughs> Yani tebessüm edecek bir şey görmüyorum. Bu tabii çok keyifsiz bunu söylüyor olmam. Çünkü umut vermem, ışık göstermem gerekiyor. Yani sanatçı olarak bir yere varmam için. Ama ben kendim içimde böyle bir ışığı halen görmüyorum. Bu ışığı da reddetmiyorum. Bu ışıksız da yaşanmaz, umutsuz yaşanmaz. Bir de oğlum var 24 yaşında. Ona da ışık tutmak istiyorum ama kendi iç duygum bu. Mutlu olunacak ve eğlenilecek, zil çalınacak hiçbir şey görmüyorum şu anda.
Peki siz gerçek yaşamınızda, günlük hayatta gerçekten çok neşeli, çok hoş sohbet bir insansınız.
Öyle mi?
Kendinizle dalga geçmekten hiç çekinmiyorsunuz.
Hayır, hayır.
Peki neden şarkılarınıza bu yönünüz yansımıyor?
İnsanlar hep tek yönlü değildir ki. Bir insanın içinde 5 tane insan olabilir bazen. 6 kişiliklerimiz var, eminim sizin de vardır. Yani insan yalnız neşeli, yalnız hüzünlü, yalnız pesimist, yalnız optimist olmaz ki. Bir bütündür kişiliği birleştiren. Benim içimde birkaç tane Hümeyra var diyelim. Yani bir Hümeyra var, seksek oynamak istiyor, ötekisi var ağlamak istiyor, birisi uçurtmayla yürüyor. Berikisi oturuyor saatlerle düşünüyor bir şeyin üzerine. Yani bu kişiliğimin
Bir de sizin hayatınızı incelediğimde dikkatimi çeken nokta şu oldu. Siz hüznü de doyasıya, sevgiyi de doyasıya büyük bir tutkuyla yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Hep böyle uçlardasınız.
Evet. Uçlardayım, evet.
Peki o zaman hayal kırıklıklarını, üzüntüleri, aldatmalara karşı nasıl bir müdafaa mekanizmanız var?
Adam gibi yaşıyorum işte onları. <laughs> Yani öyle kenarından, kıyısından, orta halli.
Doyasıya, dolu, dolu dizgin.
Ben orta halli hiçbir şey sevmiyorum açıkçası. Yani ne orta katta oturmayı severim, orta kahve sevmem. Anlatabiliyor muyum? Ortaya karşıyım. Orta sıradan şeylerden haz etmiyorum diyelim. Yani karşıyım değil, yani kendim haz etmiyorum. Böyle yaşamayı sevmiyorum. Yani işte 2 günlük bir aşk yaşayayım, sevmiyorum onu. Ya doyasıya bir şey yaşamam lazım ya da hiç yaşamamam lazım. Hüzünlerim de öyle.
Yani aşık olduğunuz zaman büyük bir tutkuyla bağlı.
Tutkuyla bağlanıyorum ve de tutkuyla da ayrılıyorum. <laughs> Yani her şeyin büyük problem oluyor benim kendi içimde.
Peki yine müzikle ilgili bir şey daha soracağım. Ondan sonra tiyatroya geçmek istiyorum.
Hı hı.
1970'li yıllardaki dinleyici kitlesiyle, o radikal dinleyiciyle bugünkü Türk popunu dinleyen dinleyici arasında nasıl farklar var?
Hı hı. Çok büyük farklar var. Şimdi bu yemekte de çok büyük fark var, dekorasyonda da fark var. Yani her şey değişti. Tabii ki değişecek.
Asla karşı değilim ama o eski ne bileyim şeyden bir örnek verebilirim size. Mesela yemekten bu hamburger yeniliyor şimdi. Halbuki bir ızgara köfteler hazırlanırdı, yoğrulurdu. Ve o yavaş bir şey, onun ayrı keyfi vardı.
Yavaş yavaş pişer, onun da ayrı bir keyfi vardı.
İşte yanına küçük bir rakı konurdu, bir de biberi falan öyle yenirdi. Şimdi öyle değil, bir hamburgeri alıyorsunuz, bir yandan yürüyorsunuz. Bu hayatın herhalde teknolojinin ilerlemesinden gelen bir şey. Şarkılar da öyle. Hiçbir şarkının keyfini çıkarmadan ikinci şarkı geliyor. Ben Kör Düğüm'ü çıkardığım zaman hatırlıyorum, bir 4 ay başka hiçbir şey dinlemedi insanlar. Yani zaten daha azdık, sanatçı olarak daha azdık, daha az üretiliyordu belki. Fakat onun için o kadar etkili oldum. Ben eminim bugün Kör Düğüm'ü çıkarsaydım bu kadar etkili olmayabilirdi bu parça. Yani o müzik şeylerinde, kanallarında seyrediyorum. Bir dinlediğim parçayı ertesi günü bulmama imkan yok ve sürüyle şarkı çıkıyor. Eminim bu sonuçta bu da duracak yani. Bundan da bakacaklar. Fakat bu ara çıkanlar eminim çok mutsuzlar.
Sizin hatta şöyle bir yerde söylediğiniz bir şeyden alıntı yapmak istiyorum.
Hı.
Demişsiniz ki bu devirde yaşamak istemezdim.
Hiç.
Çok şükürler olsun ki biz çok iyi yaşamışız. Bizim umutlarımız vardı, inançlarımız vardı. Dolu dizgin yaşadık. Şimdi fast food gibi yaşıyorlar her şeyi.
Öyle.
Aşkları, sevgileri acele. Hiçbir derinliği görmüyor, satır aralarını okumuyorlar.
Hiç okumuyorlar maalesef.
Peki bu dönemin gençliği için nasıl bir mesaj verirsiniz? Siz döneminizde çünkü daha radikal, daha tutku dolu, daha idealistsiniz.
Daha ne bileyim yani satır aralarını okusunlar. Şimdi diyecekler ki ne demek o?
Çünkü sizin de bir oğlunuz var, 24 yaşında Sadık.
Var tabii, var var. Yani oğluma anlattığım gibi anlatmaya çalışayım. Daha okudukları kitabın keyfini çıkarsınlar. Sevgililerinin kıymetlerini bilsinler. Bir laftan hemen alınmasınlar, üstüne gitsinler. Hata yaptıkları zaman kendilerine baksınlar. Biraz daha yavaşlatsınlar yani bu tempoyu. Eminim çok zor hayat. Hızlı gitmeleri gerekiyor özellikle gençlerin. Ama hiçbir şey yaşamadan da geçilmez. Yani içtikleri içkinin keyfine var. Ne bileyim, hamburgeri bile oturup yesinler. Değil mi? O bir keyiftir.
Ayaküstü değil, değil mi?
Abi yemek de bir kültürdür yani. Böyle ayaküstü bir yandan çorabını giyip bir yandan hamburger, bu tarafta da telefondan konuşuyor. Yani 8 iş birden yapıyor. Ve ne konuştuğundan anlıyor, ne yediğinden, ne de çorabını da ters giyiyor belki. <laughs> Bilmiyorum yani.
Hep bir hengame.
Daha bir durup oturup bir köşe başında durup bir dinlesinler kendilerini ve acelesiz ve rahat sevmeyi öğrensinler.
Evet, gerçekten çok hoş, hoş bir mesaj.
Sanki olabilir gibi geliyor.
Peki, şimdi hep Hümeyra yeniden döndü diyorlar. Siz de buna oldukça sistemde bulunuyorsunuz. Çünkü ben hep buradaydım ama müzikle değil tiyatroyla ilgileniyordum diyorsunuz.
Hep buradayım. Evet. Yani son 7 senedir burada değilsin diyorlar. Son 7 senedir, hatta epey bir senedir ve son 7 senenin hesabını vermek durumundayım şimdi.
Şehir Tiyatrosu'nun kadrolu oyuncusuyum ve geçen sene hariç her sene en aşağı 2 oyun olmak üzere her gece sahneye çıktım. Yani her akşam perde açtım. Açıkçası biraz alınıyorum çünkü medyanın ilgisini çekmiyor zar tiyatro. Çok hoş da piyesler oynadık. Halen de oynanıyor. Belki bundan sonra hani olur da sırf beni takip etmek için gelirlerse tiyatroda bekliyorum.
İnşallah, inşallah. Zaten sizin hayranlarınız, sevenleriniz takip ediyor da belki bunun daha geniş bir kitleye yönelik olması da.
Ediyor, evet. Oo, nerelerdesin diyorlar. Buralardayım, bir yere gittiğim yok ki. Yani.
Peki sizin tiyatroda biraz müzikle paralel gitmiş.
<clears throat>
Çünkü siz de müziğe başladım, ondan sonra şarkıcılığı öğrendim diyorsunuz.
Evet.
Tiyatroya da başladınız ama ondan sonra.
Ondan sonra sahnede öğrendim. Büyük ustaların yardımıyla öğrendim. İlk bana bu işi teklif eden sevgili Haldun Dormen'dir. Yani olmasaydı ben şu anda tiyatroda da olmayacaktım. Bir televizyon kanalı için Unutulanlar dizisi yapıyordu ve orada Şevkiye May'ın rolünü teklif etti bana. Ben de eçel cesareti kabul ettim. Hatta annemle çok münakaşa etmiştik. Sen oyuncu değilsin, bir şey değilsin, o büyük <laughs> sanatçıyı nasıl oynayacaksın dedi. Neyse sonra tebrik etti beni, başarılı olmuşum. Tabii bütün bunları Haldun Bey'e borçluyum. İnandı bana ve ben de yıllarla onun yüzünü kara çıkarmamak için hala öğreniyorum ve hala uğraşıyorum. Çok da önemli oyuncularla da oynadım. Bu biraz da şansım oldu. Yani İsmet Ay, Kamuran Usluer, rahmetli Ayfer Feray bana çok yardımcı oldular sahnede. Özellikle gözleriyle, yani bu yapılır, bu yapılmaz diye sahnede bile beni idare ediyorlardı.
Peki şimdi genelde mesela baktığınız zaman tiyatroda insanlar müziğe kayarlar, işte daha ünlü olmak için, daha çok para kazanmak için vesaire.
Hı.
<laughs> Ama siz tam tersini yaptınız.
Benim öyle bir ters şeyim.
Adeta en zirvedeyken biraz müziğe ara verip tiyatroya yöneldiniz.
Evet. Ben galiba para kazanmayı sevmiyorum. <laughs> Yani böyle bir paraya karşı bir şeyim var. Evet, en zirvede olduğum devirde birdenbire bıraktım ve tiyatroda dördüncü, beşinci rol denilen bir rolü kabul ettim. Çünkü bu benim için bir savaştı. Bunu kazanmam gerekiyordu. Önce kendime karşı kazanmam gereken bir savaştı. Çünkü şarkıcı olmak istemedim ama tiyatrocu olmak çok istedim çocukken. Yani hep isterdim, artist olmayı isterdim, yani tiyatrocu ötesi. Ve bunu olmam gerekiyordu. Ve de çok geç başladım. 28'lerimde falan başladım. Çok geç bir zaman o öğrenmek için. Onun için dört nala koşturmam gerekti. Bir yandan öğrenip bir yandan çalışmak ve ispat etmem gerekiyordu kendime. Çok şükür onu kendime ispat ettim. Bir de ispat etmem gereken etrafım vardı.
Özellikle tiyatro camiasından ilk girdiğim zaman pek sempatik karşılanmadım açıkçası.
Evet, size şarkıcı kız falan diye biraz tepki göstermişler.
Şarkıcı kız geldi, tiyatro oynayacak dediler. Şimdi bütün o şarkıcı kız diyenler benim tiyatrocu dostum ve tiyatrocu Hümeyra diyorlar bana, sağ olsunlar.
Şimdi bir de bu dördüncü en son İstanbul Jazz Festivali kapsamında Cemal Reşit Rey konser sonunda büyük, muhteşem bir konser verdiniz.
Hı. Teşekkür ederim.
Çok beğenildi o konser. Yani söylediğiniz şarkılarla tabii bizim anılarımızı canlandırdınız ama onun ötesinde o sahnede tüm seyircilerin nabzını çok canlı tutmayı başardınız. Yani şarkılarınızla ağlattınız ama ondan sonra da yaptığınız esprilerle o atmosferin canlılığını çok sıkı tuttunuz.
O biraz
Bu biraz tiyatrodan gelen bir deneyim dedi.
mutlaka mutlaka sahne deneyimi o herhalde. Ben çok heyecanlanıyorum her seferinde çıktığımda. Fakat seyirciden hoş bir reaksiyon, bir sevgi iletişimi, o iletişim çok önemli sahnede. Onu hemen hissediyorsunuz. Bir küçük bir anımı anlatayım size. Bir yönetmen arkadaşımla bir piyes çalışıyoruz. Ben de oynuyorum. Bir ara durdurdu, dedi ki birinci perdenin sonuna geldik, hala seyirciyi cebine alamadın dedi bana. Ne demek o dedim. Dedi ki yani oynuyorsun, evet ezberlemişsin, kelimeleri de söylüyorsun, mizansenleri de yapıyorsun. Ama beni inandırmadın, ben senin cebine girmedim dedi. Yani ben seyirci olarak cebine girmedim. Ondan sonra anladım o cebe almak ne demek. Yani cebine alacaksın ve birlikte yolda yürüyeceksin. Onu yakalamak lazım.
O elektriği.
O elektriği yakalamak, o tansiyonu yakalamak lazım. Zor bir şey ama onu hissediyorsunuz. Seyirci de size yardım ederse çok keyifli bir şey çıkıyor finalde.
Bundan sonra konserler devam edecek mi?
Bilemiyorum, yani çok özel konserler veriyorum. Ben öyle her konsere çıkmıyorum.
Evet. Genelde evet vermiyorsunuz.
Yine böyle özel bir şey olursa, yine Kültür ve Sanat Vakfı gibi önemli bir festival olursa memnuniyetle tabii.
Şimdi müzik dedik, tiyatro dedik, sizin sinemada da rol aldığınız filmler var.
Hı.
Ama bir dal daha var, sanatın bir dalı daha var, ilgi duyduğunuz resim.
Oo, <laughs> bunu siz çok iyi araştırma yapmışsınız. <laughs> Şimdi bu resmin üstünde duruyorlar ama inanın, ne bileyim son bir senedir elime fırça almıyorum mesela. Resimde hiç iddialı değilim. Resim bilmiyorum yine <laughs> söyleyeyim. Biraz grafik biliyorum okuldan aldığım eğitimle, o da lise eğitiminden. Fakat çok dinlendiriyor beni. Bazen kitap okuyamayacak kadar yorgun olduğum zamanlarda resim yaparken o beni sonsuz dinlendiriyor. Benim resmim tamamen kendime yönelik. Yani ileride sergi aç, bir şey yap, böyle bir şey. Benim saygım var bu sanata. Çok zor bir sanat. Resim öyle al fırçayı yap olmaz.
Ama bir de yorum da çok önemli değil mi?
Önemli. Ben mesela bir resmi beğeniyorum, onunki gibi yapıyorum. Sonra ötekini beğeniyorum, onunki de, yani taklit etmeye çalışıyorum. Kendi bir stilim yok. Olması için de böyle bir çaba sarf etmiyorum zaten. Ya o benim keyfim.
Anlıyorum ama tiyatrodaki iddianız eğer resimde de varsa çok yakında bir sergi açabilirsiniz gibi geliyor.
<laughs> <laughs>
Şimdi bir alıntı daha yapmak istiyorum.
Hı hı.
Sizin daha önce söylediğiniz verdiğiniz bir röportajdan. Hayatım başarılarla dolu değil, hüsranlarla dolu. Şu anda yaşadığım yegane gerçek ölüm demişsiniz.
Hı hı.
Artık aşka ve sevgiye hiç inancınız kalmadı mı? Neden ölüm?
İnancım yok değil, tabii ki var. Aşka inancım olmadığı zaman büyük bir ışık söner yüreğimde, olur mu öyle şey? Tabii ki var.
Yani çünkü sizin kadar canlı, esprili bir insanın
Hayır, mutlaka var. Hayır, ben onu o kadar sert söylemek istemedim. Fakat dikkat ediyorum, etrafımdaki insanlar hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyorlar. Zaman zaman ben ölümü düşünmekte fayda görüyorum. Yine kendim için söylüyorum. Her işinizde. O çünkü öyle bir soğuk bir final ki onun ötesini de bilemiyorum. Yani ölümden sonra yaşamı filan da açıkçası irdelemiş değilim. Bilemiyorum. Yani şu anda yaptığım çok önemli. Bunu düşündüğünüz zaman sanki daha hoş şeyler yaratıyorsunuz. Sevgiye de o gözle baktığınız zaman daha yakalıyoruz, daha kıymetini biliyorsunuz, daha yakalıyorsunuz insanları.
kıymetini belki daha iyi.
O geldi geçtici olmamak için belki.
Bir de şu anda tabii stüdyoda çekim yapıyoruz. Ben sizin evinize gelip orada da röportaj yapabilirdim sizinle. Hatta bunu isterdim de çünkü <laughs> sizinle yapılan röportajlarda özellikle evinizin çok güzel olduğundan bahsedilmiş. Nasıl bir muhteşem bir ev ki bu, bütün röportajlarda konu olmuş.
Hayır, küçücük 90 metrekare bir ev, bir yatak odası, bir salon. Önüm bahçem, bahçem çok güzel. Evde hiç eşya yok gibi bir şey. Tamamen suntalarla yaptım. Üzerine halı çevirdim. Bir de yastıklar var.
Ne hoş.
Duvarlarda çok sevdiğim sanatçı arkadaşlarımın yağlı boya resimleri var.
<laughs>
Onlar çok kıymetli benim için. İşte bir iki tane de benim sevdiğim objeler var. Bol mum var. Mum ışığı severim. Daha çok gençlik seviyor çünkü çok rahat. Yani ona oturma, ay bu kirlenir gibi bir durumum yok. Öyle rahat, kendim gibi yaşanan bir ev. İşte kitaplar orada, dergiler var.
Bir de bahçeniz var değil mi?
Bahçem var. Bahçemle iftihar ediyorum. Çok güzel bir bahçem var. Beşiktaş'ın göbeğinde oturuyorum ve şehir dışında yaşar gibiyim. Komşularımdan biraz müştekiyim ama muhteşem bir bahçıvanım var, Ali Bey. O olmasaydı zaten ben başarılı olamazdım. Ve ben yıllarla bilmiyordum bu toprakla uğraşmak nasıl bir şey. Son 4-5 yıldır Ali Bey'in sayesinde biraz ilgileniyorum. İşte ay ne olur bırak o çiçeği ben ekeyim diyorum. İnanın bana çok keyifli bir şey. Yani suladığınız zaman ortancılar böyle sevgiyle bakıyorlar size. Sulamadı, 2 gün sulamayın hemen küsüyor, boynunu indiriyor. Yani canlı bir varlık. Korkutucu bir şey de bu. Çok hoş. Çok çok hoşuma gidiyor benim yani.
Bir de son olarak oğlunuzdan bahsetmek istiyorum.
Hı.
Amerika'da tiyatro eğitimi görüyor.
Evet. Missouri'de okuyor. Evet.
Missouri Üniversitesi'nde Sadık. Onu nasıl bir Türkiye bekliyor?
Zor bir Türkiye bekliyor onu. Zor, onu zor bir hayat bekliyor.
Onun çok çalışması gerekiyor. Yani ben bir yaptıysam onun 5 çalışması gerekiyor. Çok zor Sadık'ın işi. Çok zor. Yani ben yanında olduğum sürece yardım etmeye çalışacağım ama
Bir de iyi örnekler her zaman olduğu müddetçe belki doğru yolları keşfetmek daha kolay olacaktır genç nesil için.
İnşallah, inşallah ama son gelişinde fark ettim ki birçok şeyi fark etmiş, ayağı yere basıyor yani.
Bir de zannedersem onu çok yakın bir zamanda tiyatroya da kazandıracağız, değil mi?
İnşallah, inşallah.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum Hümeyra.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok güzel, çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Ayrılmadan önce bir defterimiz var. Programımızla aynı adı taşıyan Portreler. Sizin için ayrılmış sayfayı uzatıyorum ve içinizden ne geliyorsa aklınızdan